Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Selam arkadaşlar, bugün abi e, gençler sevgilimin hesabında, yani bir yıllık Star hesabında gençler bir gün geçireceğiz. Gençler videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın abi ve e, kesinlikle yorum da atmayı unutmayın. Gençler şimdi ilk e, girdim, yani bildiğiniz gibi ben ilk abi böyle Famous'ları alıyorum. Ve arkadaşlar bugün hesabını güzelleştireceğiz, yani nasıl diyeyim gençler, hesabını içine edeceğiz arkadaşlar, böyle yani ekstralardan kombin falan yapacağız arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz, bakın eşyalarıma giriyorum. Bakın arkadaşlar, yani benim kadar iyi kombin yapamıyor arkadaşlar yani. Eee, biliyorsunuz zaten bunu arkadaşlar, hepimiz biliyoruz, benim kadar iyi kombin kimse yapamıyor arkadaşlar yani. O yüzden gençler bu videoyu like atın. Şimdi bakalım bakalım. Fazla da arkadaşlar eşyası yokmuş. Diri falan. Yani bir şey yokmuş arkadaşlar kısaca. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ekstralara giriyoruz bak. Nerede onun ekstralar? Ekstralar nerede? Evet arkadaşlar, ekstraları buldum sonunda. Ee, buradan arkadaşlar mesela <laughs> bunu yapmayalım arkadaşlar. Ha bak bu güzel oldu arkadaşlar. Mesela bak bunun tarzında bir şeyler yapacağız. Ee, bakıyorum bakıyorum arkadaşlar. Böyle çok değişik şeyler var. Bunlar mesela arkadaşlar, onları yaparsak yapmayız yani onları. Hani onlar sıkıntı arkadaşlar ama bak bu güzelmiş. Başka bakıyorum böyle. Hmm. Bu şu an zaten tek yeter arkadaşlar. Bakayım buna. Yok bu da iyi değil. Şimdi üstte bakayım bir şey vardı böyle can yeleği. Yok bu ne kardeşim, burada ne can yeleği var? Bu nedir la? Oğlum bu zaten tek oluyor. Güzel ekstra yok mu kardeşim? Ay iskelet varmış. Oğlum arkadaşlar ben yanlışlıkla güzel kombin yapıyorum. Aha. <laughs> Tamam arkadaşlar bu bu tamam tamam oldu bu arkadaşlar. Şimdi altlara girelim. Ekstralar zaten bu alt tüm her şey oluyor arkadaşlar buna. Ee, bakayım ekstralarda altlarda ne varmış inceleyelim arkadaşlar bakalım. Bu ne lan? Kapan var. Kardeşim. Kapan sıkıntı. Harley Quinn şeyini koy. Oha. Kuyruk var. Oğlum ben cidden arkadaşlar güzel bir kombin yapıyorum bunu yanlışlıkla lan. Yemin ederim. Yok arkadaşlar biz bunu güzel kombin yapmayalım. Ee, Bakayım bu ne? Yok. Ya bu olsun aynen. Tamam böyle olsun abi çünkü arkadaşlar sıkıntı yani. Yanlışlıkla biz güzel kombin yapıyoruz kıza. Diyecek aşkım sağ ol bana güzel kombin. Al tamam. Balık oldu lan. Deniz şey diyecek, deniz kızı mıyım falan. Şimdi. Aha. Yok bu da değil ya, bu da değil. Çok arkadaşlar böyle çok seçecek bir şeylerim var ama işte olmuyor. Bunu koyalım. Şimdi başka bakıyorum böyle koyabilecek. Mesela ıy, bu çok kötü, tamam bu kalsın. Ayakkabı ekstra var. Ayakkabının ekstra ne olabilir ki abi? Paten. Altı rengiyle uyumlu gitti lan vallahi. Paten mi kalsın acaba? Bakayım. Lan vallahi. Abi. Abi tamam bu kalsın. Şimdi bunlardan da ekstra bir şey seçelim. Ee, bakıyorum. Ekstra bir şey. Bu ne lan? Omzunda bu var. Ağzına mı? Oğlum ben cidden arkadaşlar güzel yapıyorum. Yok güzel yapmıyorum tamam. Bu ne lan kafasında? Oğlum çok tehlikeli oldu arkadaşlar, yemin ederim. Tamam tamam. Bir de kafasında aynen. <laughs> Arkadaşlar bence güzel olmadı mı? Bence arkadaşlar güzel oldu. Eğer abi bunu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı unutmayın abi. Bence arkadaşlar bu oldu. Ee, bence kışta arkadaşlar. Şimdi şöyle, sizce güzel miyim? Tabii ki de güzelim. Tamam arkadaşlar, bunu dedikten sonra şimdi hemen şunu bir alalım. Burada ne gelmiş bakayım. Alışveriş kardeşim. Arkadaşlar bakın hiç de alışveriş yapmıyor. Full ben alıyorum bunları zaten. Hesabını yirmi iki level ben yaptım. Her şeyi ben yapıyorum arkadaşlar. Hani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ve arkadaşlar bunun hesabına imza verin diyeceğim de E'yi arkadaşlar bulamazsınız siz. E çünkü öyle bir E yaptığı için bulunmuyor. E, bunun V I P ticket'ı var mıymış lan, merak ettim. Ben harcadım galiba V I P ticket'ını. Aynen. Ben bitirmişim arkadaşlar. Neyse şöyle bakıyorum mesajlarına. Ne haber? Sana ne lan? Vallahi arkadaşlar. Şimdi bir nereye gidelim? Mağazaya gidelim arkadaşlar. Diyeceğim nasılım? Ee, çünkü arkadaşlar bir yıllık V I P hesabında V I P'siniz abi, bir mağazaya falan gidersiniz yani. Neredeler lan?
Selam. Aa, oyun bu arada kasmıyor ha. Tamam şuraya git, şuraya git, şuraya git. Lan şuraya git. Oha kasmıyor dedim arkadaşlar. Ya, oyun öyle bir kasıyor ki. Var sabah bir de ha. Normalde herkes sabah girer. Bunlar gece giriyor. Aa bunlar konuşuyor, tamam selam. Tamam bunlar konuşuyor arkadaşlar. Bunlar güzel. Eee, nasılsınız? <laughs> Sizce güzel miyim? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. <laughs> Çok güzelsin be. Arkadaşlar bak herkes beğenmiş. Ah, biliyorum sağ ol. Yani arkadaşlar siz de arkadaşlar bu kombini beğendiyseniz kesinlikle like atın. Yani e, hatta erkek tavlayabilirim. Şimdi bunu tavlayalım. Selam yakışıklı, tanısalım mı? Her şu Ekok Be Besat Ekok her M S P'nin baş belası. <laughs> Ama Hacker bir tövbe tövbe. Arkadaşlar burada herkes sövüyor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler abi. Takipte kalmayı unutmayın. Bu kombini değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla eğer sevgilimin hesabına video istiyorsanız like atın abi. Yani bu videodan sonra belki bunun hesabını banlattırırım veya videoda banlattırırım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.